Mısır nişastasının zararları, ciddi boyutlarda olabilir. Sosis, sucuk, meyve suyu, meşrubat, bira, kek, kurabiye, çörek gibi birçok aperatif yiyecek ve içeceğin yapımında kullanılmaktadır. Ayrıca mısır gevreği ve sos yapımında da kullanılmaktadırlar.
Dondurma
Bu kadar çeşitli alanlarda kullanılabilen mısır nişastası, fazla tüketildiğinde, çok ciddi sağlık sorunlarına neden olabilmektedirler. Bu ürünlerin aşırı miktarda tüketilmesi sonucu obezite, yüksek tansiyon ve kanser de olmak üzere, birçok soruna neden olabilir. Bunlara ek olarak, hamile kadınların ham mısır nişastasını, büyük miktarlarda tüketmesi, gebelik ve doğum sorunlarına yol açabilmektedir. Kilo alımı. Mısır nişastası, farklı bir kimyasal eklenerek, yüksek fruktozlu mısır şurubu halini alır. Bu kimyasal, kilo almanıza neden olur.
ve genel
Genellikle, karın bölgesinde yağlanmalara neden olur. Fareler üzerinde yapılan bir deneyde, bu kimyasalın içeriği ile beslenen fareler, çok yağlı besinlerle beslenenlere göre bile, daha fazla kilo almışlardır. Yüksek kan basıncı, kimyasal tüketimi, aynı zamanda, yüksek kan basıncı oluşumuna neden olur. Yapılan bir araştırmaya göre, günlük iki virgül beş litre meşrubat tüketen bir kişi, yüksek tansiyona, yüzde seksen oranında yakalanmaktadır. Normalde yüksek tansiyon rahatsızlığı bulunan kişiler, bu ürünleri mümkün olduğunca az tüketmelidirler. Kanser oluşumu. Kanser, kimyasal tüketimi sonucu oluşabilecek en riskli sağlık sorunlarından birisidir.
Bu içerik,
Aynı zamanda pankreas tümörlerinin oluşumuna da neden olabilir. İçeriklerinin kimyasal olmaları nedeniyle, kanser oluşumuna neden olması da, mısır nişastasının zararları arasındadır. Amilopagya hastalığına neden olur. Bu hastalık, mısır nişastasına düşkünlük olarak bilinir. Çocuk bekleyen anne adaylarında, yüksek düzeylerde tüketilmesi sonucu ortaya çıkar.
bebeğin gelişim.
Süresince, anormalliklere yol açabilmektedir. Kan şekerinde artış sonucu, bebeğin erken doğumuna, kilolu doğumuna ve düşük olasılığına neden olması da, mısır nişastasının zararları arasındadır. Kronik bir rahatsızlığınız varsa, sürekli ilaç kullanıyorsanız, alerjik bir bünyeniz varsa, özellikle bu tür ürünler kullanırken, mutlaka bir doktor kontrolünde kullanın. Görüşlerinizi, yorum kısmında bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.